Vefat etti kardeşim. Kardeşimi kaybettik.
Nasıl buldunuz?
Ya vardığımda ölmüş halde buldum.
Siz mi girdiniz? Bir anlatır mısınız nasıl oldu?
Ya ben vardığımda zaten bulmuşlarmış. Oraya bandın üzerine koymuşlar. Vardık, bandın üzerinde tesis ettik kardeşimi. Sedyeyle çıkardık dışarı. Ambulansa kendimiz koyduk. Buraya geldiğini söylediler. İşte geldik şimdi kimlik teşhisi için.
Kaç tane ceset vardı orada?
Vallahi ben fazla görmedim de bir yüz tane falan gördüm ben. yüz yüz elli tane gördüm. Fazlası olur, aşağısı olmaz.
Kardeşinizi ararken gördünüz.
Tabii kardeşim arıyor.
Az önce anlatmıştınız. elli altmış tane çevirdim kardeşim bulmak üzere ve şeyin
Tabii kardeşimi bulmak için kaç tane cesete baktım yani. En az elli altmış tane cesete baktım kardeşimi bulmak için. En son bulduk.
Kaç yaşındaydı?
otuz üç yaşında.
Kaç senedir madende çalışıyordu?
Kardeşim sekiz dokuz seneden beri falan madende çalışıyor.
Hı hı. Evli mi?
Evli, iki çocuğu var.
Var mı ailenizin haberi kardeşinizi bulduğunuzdan?
Bir, bir kısmının var, bir kısmının yok daha.
Söyleme.
Söylemedik daha bir kısmını. Bir kısmı var, bir kısmını söylemedik.
Peki gördüğünüz için soruyorum. Yani aslında size bunu yapmak da istemiyorum ama yanmışlar mı? Yoksa nefessizlikten mi? Nasıl olmuş?
Valla ka- kardeşimde herhangi bir yanıp yoktu. Ama diğerlerine çok dikkatli bakmadım hepsine. Kardeşimde herhangi bir yanma yoktu yani.
Hı hı. Havasızlıktan mı?
Havasızlıktan gaz zehirlemiş.
Hı hı.
Gaz zehirlediği için öldü.
ben rica, yok, rica ettim sadece mümkünse diye. Sonra da çekelim.
Tam tartışılacak bir şey yok. O son